Merhaba, herkese iyi çalışmalar. Bu eğitimimde sizlere genel kavramların diğer bir alt başlığı olan root, UnRoot ve partition kavramlarından bahsedeceğim. Öncelikle root'tan başlayalım. Root'un kelime anlamı kök demek. İngilizce bir terim. Her zamanki gibi İngilizce bir terim. Aslında burada Wikipedia root'u yalnızca Android cihazlara özgü olduğunu söylemiş. Aslında bu yanlış bir bilgidir. Root yalnızca Android'e özgü değildir. Aynı zamanda Linux işletim sistemlerinde de root mevcuttur. Aslında root'u tam olarak anladığınızda bütün işletim sistemlerinde root olduğunu anlayacaksınız. Root bir işletim sistemi üzerinde en yüksek yetkiye sahip olmak anlamına gelir. Ben sizlere sistemi daha iyi şekilde anlatabilmek için Linux üzerinde bir işlem göstereceğim. Sistemi açayım. Şimdi Android Linux çekirdeği üzerine inşa edilmiş bir işletim sistemi. Yani Android yönetimindeyken, Android'i yönetirken Linux kodlarını bir, bir yerde kullanabiliyoruz. Aslında Linux kodlarını kullanabildiğimiz için Linux'taki bir takım kodları ve argümanları kullanabilme imkanına sahip oluyoruz. Yani Linux'ta altyapı neyse, Linux çekirdeği nasıl çalışıyorsa Android'de de yapı aynı şekilde veya üzerinde bir takım değişiklikler yapılmış şekilde ilerliyorlar. Şimdi şöyle bir özet olarak bir terminal ekranı açacağım. <clears throat> Evet. Şimdi bakın. Herhangi bir Android telefonunu, telefonunuzu bilgisayara bağlayıp U S B hata ayıklama modunu açıp vesaire bilgisayara bağladığınızda ve A D B isimli programı çalıştırdığınızda, ki buna genel uygulamalara değineceğim. Orada da bu örneği size tekrar göstereceğim. Şurada bir dolar işareti göreceksiniz ve bu ve bu dolar işareti sizin bir kullanıcı olduğunuzu, şu anda bir kullanıcı hesabında olduğunuzu ifade eder. Who am I yazdığımda, yani ben kimim dediğimde bana kullanıcı hesabımın adını verecektir. Zaten Linux işletim, Linux işletim sistemlerinde şu etin başındaki kullanıcı adınız, etin sonundaki ise makine isminizi belirler. Bunun Android'le ne ilgisi var derseniz, Android'de tıpkı bu şekilde başlangıç dizininde genellikle cihazın kullanıcısı ve sonunda ise genellikle telefonun kod adı yer alır.
I D komutu aslında, aslında e, şu çıktıyı veriyor. Bakın burada S T ROM'un, floppy'nin, sudo'nun, I D ve bir takım diğer kodların bilgisini görebilirsiniz. Ve kullanıcımın yani U I D'nin, kullanıcı adımın Kali olduğunu söylüyor. Zaten burada görmüş olduğunuz gibi Who am I'da da verdiği çıktıdaki gibi Kali'yi görebilirsiniz. Root en yüksek yetkiye sahip olmak demekti. Şimdi root işlemi gerektiren bir işlem gerçekleştirmek istiyorum. Bunu Android'de gerçekleştiriyormuşum gibi düşünebilirsiniz. Şimdi burada ben bir kök dizinine geçiş yapacağım. Yani erişim iznimin kısıtlı olduğu bir dizine geçiş yapacağım. Örneğin E T C içerisinde A P T içerisinde source list diye bir dosya var. Bu aslında bizim Linux işletim sistemindeki repolarımızın bulunduğu, repo linklerimizin bulunduğu bir liste. Bunlar üzerinden güncellemeler gerçekleştiriyoruz. Normal kullanıcının buna erişim hakkı bulunmaz. Deneyelim. Rm tire rf komutu rm tire rf komutu bu dosyayı silmek istediğim anlamına gelir. Şimdi <clears throat> bir test yapacağım. Testi silerek değil de dosya oluşturarak yapacağım. Mkdir komutu bir klasör oluşturma komutudur. Bunları bu arada ezberlemeniz gerekmiyor. Size root anlatmak için yapıyorum. Test deyip enter'a basıyorum ve görmüş olduğunuz gibi cannot create directory permission denied, yani erişim izninin bulunmadığını söylüyor. Ben burada da en yetkili kullanıcı olmadığım için, yani root olmadığım için herhangi bir işlem gerçekleştiremiyorum. Şimdi root'a nasıl geçeriz diye düşünüyoruz. Sudo su yazıyoruz. Ve bana işletim sistemine, yani root'un koyduğu şifreyi soruyor. Şifremi yazıyorum. Dikkatinizi çektim bilmiyorum. Dolar işareti artık bir hashtag işaretine dönüştü ve kullanıcı adım root oldu. Tekrar who am I diye bir sorgu çalıştıralım. Artık benim root olduğumu söylüyor. Eğer biz şu an root olduysak, en yetkili kullanıcıyız, en yetkili kullanıcıysak her yerde her türlü izne sahip olmamız gerekiyor. Bunu da şöyle test edelim. Mkdir test diyorum ve ls komutuyla test klasör oluşmuş mu diye kontrol ediyorum. Bakın yukarıda testi oluşturmak istediğimde bana permission denied hatası vermişti. Yani en yetkili kullanıcı olmadığım için iznimin olmadığını söylemişti. Sudo su komutuyla root kullanıcısına geçiş yaptık ve root olduğumuz için artık diğer bütün komutları çalıştırabileceğimiz anlamına geldi ve kodlarımızı başarılı bir şekilde çalıştırdık. Şimdi Android telefonda root işlemi var. Biz bu root'u nasıl gerçekleştiriyoruz? Bunlara tabii ki cihazları anlatırken hepsinin yöntemi de farklı olduğu için ayrı ayrı bölümlerde işleyeceğiz. Ben şu an sadece size root kavramını açıklamaya çalışıyorum. <clears throat> Root en yetkili kullanıcıya geçiş yapmak anlamına geliyordu. Size bundan bahsettim. Burada Wikipedia şunu açıklamış. Android işletim sistemini çalıştıran telefon, tablet ve diğer cihazlarda kullanıcıların sistem üzerinde ayrıcalıklı kontrol et, elde etmelerine izin verme yetkisidir demiş. Ben size daha açıklayıcı anlattığımı düşünüyorum. Burada her şey gözüktüğü gibi. Sudo su ile root kullanıcısına geçiş yaptık. Root aslında bir kullanıcıdır. Fakat Android işletim sistemlerinde root kullanıcıları default olarak, yani varsayılan olarak kaldırılmış şekilde yazılımları derlenir. Zaten bu Android cihazların yazılımları bir projedir. Bu proje derlenerek oluşturulan bir proje. Aranızda programlama dili bilenler varsa bu bir debug projesidir. Yani proje Makefile üzerinden derlemeye alınır ve çıktı olarak da bu cihazın yazılımını çıktı olarak program verir ve bunu da yazılım yükleme araçlarıyla telefonumuza yükleme işlemi gerçekleştiririz. Yazılımın derlenme esnasında bize derleme araçları şu soruyu sorar aslında. Siz bir kullanıcı yazılımı mı derlemek istiyorsunuz yoksa root kullanıcısı olan bir yazılım mı derlemek istiyorsunuz diye sorar. Cihaz üreticisi de testler yapmak istiyorsa, gerekli tüm yetkilere sahip olacağı bir kullanıcı istiyorsa E N G adı verilen Engineer yazılımları derlenir. Bu şekilde bunlara kısaca E N G ROM ya da E N G yazılımı diye de söylerler. Bu yazılımlar derlenir ve bunlar üzerinde bir takım gerekli servis testleri, I M E I Repair ve cihazın seri numarası gibi bir takım spesifik özellikler cihaza yazılır. O yüzden e, root kullanıcısı varsayılan olarak telefon içerisinde hali hazırda gelmediği için ve telefonda Linux çekirdeğine sahip olduğu için, Android telefonumuz Linux çekirdeğine sahip olduğu için biz root kullanıcısını başka yollarla cihaz içerisinde etkinleştirmeye çalışıyoruz. Ve bizim tüm bu Android içerisinde root kullanıcısını aktif hale getirme işlemimize root yapmak diyoruz. Root umarım anlatabilmişimdir. Sırada UnRoot var. UnRoot aslında biz az önceki işleme root demiştik ya, bunun tam tersi işlemine denir. Root kullanıcısını telefondan tamamen kaldırmaya ve kullanıcı profiline geçmeye UnRoot işlemi adını veriyoruz. Bu kadar basit aslında. En yetkili kullanıcı olmak için yaptığımız tüm işlemlere root işlemi, ters işlemlerine ise UnRoot işlemi diyoruz. Zaten buradaki un takısı ters anlam belirtiyor. Normal, anormalde olduğu gibi root, UnRoot anlamı taşıyor. Buradaki un zaten olumsuzluk belirttiği için.
Bir sonraki kavramımız, şöyle bakalım. Partition kavramı. Partition aslında dizinler, bölümler, klasörler demek. Aslında burada ben bir önceki videomuzda bunlara klasörler demiştim. Bunlara alt klasör, bunlara da üst klasör adını vermiştim. Şimdi tekrar Linux'tan örnek vereceğim ki sizler bunu daha iyi bir şekilde anlayabilin. Ekranımı temizleyeceğim. Ana dizine geçiş yapıyorum. Şimdi fdisk tire l komutu ile Linux'ta disklerimi ve bölümlerimi listeliyorum. Burada benim sektörlerim mevcut, disklerim mevcut ve bu disklerin alt dizinleri mevcut. Bunlar hepsi burada parça parça yazılmış. Şimdi burada device diye gözüken kısımlar var ya, bunları biz Android'de genel olarak partition yani partition diyoruz. Bunlar ne anlama geliyor diye sorarsanız şöyle bir dizinleri size gezdireyim. Şimdi file sisteme giriyorum. Bakın ana dizin kök dizini, ana dizin kök dizini anlamına geliyor ve slash işareti. Burası bizim ana dizinimizdir. Bunu şey gibi düşünün. Windows'ta nasıl C diski varsa ve bu C diskin ana dizini ise, Windows'ta yine C diski varsa ve Windows bunun alt klasörü ve içerisinde Windows dosyaları bulunuyorsa, yine C ana disk ise ve içerisinde program files bulunuyorsa ve içerisinde programlar yer alıyorsa, users içerisinde bizim bir takım kullanıcı dosyalarımız, işte belgelerimiz, müziklerimiz, videolarımız bulunuyorsa, aklıma başka klasör gelmedi. Nasıl temp klasörü varsa içerisinde geçici dosyaları bulundurabiliyorsak, bunlar partition'dır. Bakın bu C diski bizim ana partition'ımız. C Windows klasörüm, yani Windows klasörümüz C diskin altında bulunuyorsa bunu alt klasör diyorsak, bu da program files yine C diskin alt klasörü ise yine C diski ana partition, program files alt partition olarak adlandırılıyor. Bunu Linux'a çevirelim, yani kısaca Android'e çevirelim. Nasıl? Windows'ta C diski ana dizinse Linux'un ana dizini de kök dizindir, yani slash. Bakın şurada. Bu arada Linux'ta gösteriyorum ama aynı Android'de de böyle görsel arayüzü bulunduğu için Linux'un şunu görsel arayüzü bulunduğu için daha iyi kavrayabileceksiniz.
Windows'ta C diskinin altında Windows klasörü bulunuyor. Bunun içerisinde bizim sistem dosyalarımız var. Linux'ta nasıl? Linux'ta da bin klasöründe genellikle ya da dev klasöründe bütün bölümler listelenir. Burada bakın bir takım araçlar mevcut. Linux'ta işletim sistemi dosyalarının tümü bir bölümde değil. O yüzden tam olarak yerine de bilmiyorum. Ama size şey için bahsedebilirim. Android için bahsedebilirim. Android'de genellikle yine bu bölümler bakın cihazdan cihaza, cihazın yonga setlerinden işte farklı yonga setlerine göre değişiklik gösterebilir. Ben örnek olması açısından söylüyorum. Bakın Windows'ta nasıl sistem dosyaları vesaire Windows klasöründe bulunuyorsa C diskin altında, Android'de ise sistem dosyaları şu kısımda bulunabilir. Yani bölümler bu şekilde. İkinci olarak nasıl Windows'ta bizim programlarımız vesairemiz Program Files'ta bulunuyorsa Android'de ise sistem klasörü içerisinde app'te bulunur ya da işte başka bölümlerde bulunabilir. Şimdi nasıl Windows'ta Users klasörü içerisinde kullanıcı dosyalarımız bulunuyorsa Android'de ise User Data klasöründe yani partition'ında bulunuyor. Şimdi burayı umarım anlatabilmişimdir. Aradaki farklılıklar temel bazda bu şekilde. Biz fdisk tire l komutunu yazdık. Bizim partitionlarımız bakın burada listelendi. Bu neymiş? Bizim Linux tipindeki dev S D A bir. Bakın boot ön yükleyici. Bir önceki videomda bahsetmiştim. Boot ön yükleyici anlamına geliyordu. Bu ön yükleme dosyalarının tümünü dev S D A bir partition'ına yerleştirmişler. Ve yetmiş sekiz gigabayt bölüm gösteriyor. Bu ön yükleyici dosyalarının tümü bunun içerisinde. Muhtemelen sistemi de bunun içerisine koymuşlar ve alt dallara ayırmışlar. Dev S D A iki. Bakın burada S D A iki, S D A beş. Bunların ana partition'ı nedir diye sorarsanız bakın diskin tümü ana partition'dır. Dev S D A. Linux'ta nasıl, pardon Android'de nasıl işliyor derseniz bakın son zamanlarda güncel Android cihazlarda S D F bölümlerini şebeke dosyaları için tutuyorlar. Aslında dev S D B, dev S D F bir ana şebeke diskidir.
Bunlar yine cihazdan cihaza değişiklik gösterebilir. Bunun içerisinde işte dev S D F bir demişler. Ana şebeke diskinin altındaki alt partition, yani C mesela ana disk demiştik. Windows klasörü. Onun alt dizini ise dev S D F bire örneğin I M biri yazmışlar. Yine örnek olarak dev S D F iki I M iki yazmışlar. Örnek olarak dev S D F üçe gelmişler. Buna da şebeke dosyası koymuşlar. Bu şekilde ilerliyor. Burada Linux'ta nasıl disk, ana disk yani dev S D A ise diğer bütün yapıların hepsi dev S D A adı altında yer alır ve S D A bir, S D A iki sırayla aşağıya doğru iner. Bunların sırası birden dokuza kadar olmak zorunda değil. Hani atlama yapılabilir. Bunun Bunu Android'de aslında sıralı şekilde göreceğiz. Bu şekilde yapmak istemişler. Ama Linux biraz kafasına göre takılıyor. D S D A, S D B, S D C çok önemi yok. Herhangi bir U S B bellek taktığınız zaman Linux'a dev S D B ya da dev S D C şeklinde gelecektir. O farklı bir disk olduğu için alt dalları farklı olacaktır. Şimdi örnek olarak bir şey daha göstereyim. Bir tane Windows'ta ana bir bir diskiniz olduğunu düşünün. Bir harici diskiniz var. Bilgisayara bağladınız. E diski olarak gözüktü, gözüktü bu disk. Ve siz bu E diskini parçaladınız. Bu diskimiz bizim iki terabaytlık bir disk. Bir E disk yani ama E terabayt, pardon, E diski iki terabayt. Siz bunu parçaladınız. beş yüz gigabayt, beş yüz gigabayt. Ve bunlara Windows'ta parçaladığınız zaman isimler vermek zorundasınız. Buna F diski bu şekilde sıraladınız. F diski dediniz, G diski dediniz, H diski dediniz, I diski dediniz. Bu şekilde ilerledi. Ne oldu? Siz bu E diskini işte örneğin F, G, H ve I olarak listelediniz değil mi? Ana diskimiz neydi bizim? E diskiydi. Alt dizinleri nedir? E'nin alt dizininde F vardır. E'nin alt dizininde G vardır. E'nin alt dizininde H vardır. E'nin alt dizininde I diski vardır. Aslında bu I, H, G, F bunların hepsi E diskine, ana dizine, yani ana diske bağlıdır. Linux'ta yani Android'de de aynı bu şekilde. Ana diskiniz tek olur. Bunların, bunların gigabaytlara ya da farklı bölümlere ayrılması hiçbir şey değiştirmez. Yine ana diske bağlıdır. Ancak bunların farklı bölümlerde listelendiğini belirtebilmek ve bunları daha kolay yönetebilmek için bu şekilde numaralar verilir ve bunlara ayrıca parçalanır. Siz I diskini çıkart, tek başına çıkartamıyorsunuz. Direkt E diskini çıkartıyorsunuz ve E diskini direkt olarak çıkarttığınızda diğer bütün disklerde bilgisayardan ayrılmış oluyor. O da Şu anlama geliyor. Biz buradan direkt dev S D A diskini cihazdan çıkartırsak buradaki bütün disklerin hepsi gidecek. Çünkü hepsi ana diske, ana partition'a bağlı. Umarım partition kavramını size açıklayabilmişimdir. Şimdi partition'ların diğer özelliklerini ileride değineceğim. Ancak bunların kısa yolları mevcut ve bunları çoğu insan bilmiyor. Bu kısım birazcık önemli bir kısım. Şimdi bir ana partition, bir de kısa yol adını verdiğimiz symlinkler var. Bunlar şu şekilde. Örneğin benim ana, ana partition'ım devblock S D F. Size ben nasıl burada bahsettiğim gibi S D A bir, S D A iki, S D A üç varsa aynısı Android'de de var. Ancak dev klasörü, yani dev partition içerisinde bloklar var. Bunlar S D F bir, S D F iki, S D F üç diye bu ilerliyor demiştim. Ve aynı zamanda az önce fark ettiniz mi bilmiyorum. Yanlarını örneğin dedim bu I M E biri temsil ediyor. Bu I M E ikiyi temsil ediyor. Bir de yanlarına ek olarak S D F üçü koymuştum. Buna da şebeke demiştim. Örnek bu arada bunlar. Şebeke demiştim. Ancak bir de şunu yazmıştım. Şimdi insan aklına şu soru geliyor. Bunlar ana partitionlar S D F bir, S D F iki, S D F üç varsa bu boot device, bu byte rename, bu sistem ne anlama geliyor diye insanın aklına geliyor. Arkadaşlar şu anlama geliyor. S D F bir burada mevcut ya. Aslında bunun Android'in daha iyi okuyabilmesi ve geliştiricilerin de bunları daha rahat anlayabilmesi için bunlar kısa yollar haline getirmişler. Nasıl bilgisayarımızda herhangi bir dosyayı masa üstüne kısa yol olarak atıp çalıştırabiliyorsak aynısı Android için de geçerli. Şimdi I M E bir aslında Qualcomm Yonga setlerinde şurada yer alıyor. Bu kısa yoldan bahsediyorum. Modem S D bir. Şimdi modem S D bir modem S D bir ne demiştik yukarıda? Dev block S D F. Bu da modem S D iki S D F iki. Aslında ana dizim bu şekilde. Ana partition'ımız S D F ikidir. S D F ikinin üstünde S D F bölümü vardır. Biz S D F'yi yok edersek bütün S D F bir, S D F iki, S D F üç hepsi yok olur. Ancak bunlar şunu komple yok ettiğinizi düşünün. Komple yok olmaz, sadece S D F iki yok olur. Yani şunu anlatmaya çalışıyorum. Bunlar aslında birer kısa yoldur ve bunlar da ana bölümleridir.
Zaten size A D B'yi kullan, e, kullanmayı öğretirken şurada shell'e erişme adlı bir eğitimimiz var. Shell'e erişip dosya kopyalama diye. Tam bu kısımda size göstereceğim. Bunun komutu da L S A L L'dir. Bu L S komutu bizim klasör listeleme komutumuzdur. A L L ise tüm fonksiyonları listele anlamına gelir. Şimdi buradan dev'e giriş yapalım. Bakın. Bunu bir Android gibi düşünün. Android'deyiz şu an. Dev'e girdik. L S dedik. Bunlar geldi. Bloka girelim. Bakın burada bloklar falan mevcut. L S A L diyorum. Tıpkı bunun gibi bakın. Bunlar aslında bir kısa yol. Ana dizinleri burada demiştim. sekiz nokta bir aslında S D A biri temsil edermiş. sekiz nokta sekiz iki nokta iki S D A iki temsil edermiş. sekiz iki nokta beş S D A beşi temsil edermiş. Biz bu komutu Android üzerinde gerçekleştirdiğimiz zaman çıktı bize nasıl geliyor biliyor musunuz? Şunu örnek olarak alayım. Alamadım. Çıktımız aynı şu şekilde geliyor. Şunu alıyor. Çünkü bu bizim kısa yolumuz. Şu şekilde. Bu da bizim ana dizinimiz olduğu için. Bu diyor partition kısa yoldur ve buraya bağlı. Bu aslında bir kısa yol ve diyor bu da buraya bağlı. Aslında biz bu partitionlar üzerinde işlemlerimizi gerçekleştirmek istiyorsak ana dizinden üzerinde gerçekleştirmemiz lazım. Çünkü bunlar birer kısa yol. Ama bazı Android cihazlarda, yani işletim sistemlerinde bir takım farklılıklar olabiliyor. Nasıl e, Linux işletim sistemlerinde farklı distrolar varsa, işte Kali Linux, Ubuntu, Mint varsa Android'de de buna benzer U I'ler ve O S'lar mevcut. OxygenOS var mesela, OnePlus'a ait. Hani işte M I U I var. Bu da Xiaomi'ye aittir. Bu, bunlar arasında bir takım farklılıklar mevcut. Mesela bazı cihazlarda ben örneğin I M E biri silmek istiyorum. Modem S D biri silip cihazı kapatıp açtığımda I M E'nin silinmemiş olduğunu görüyorum. Ama S D F biri komple sildiğim zaman I M E'nin gittiğini görebileceğim. Çünkü biz ana dizinde işlem yapıyoruz. Ama bazı cihazlarda bu dizini silmek de yeterli oluyor. Çünkü bu kısa yol tam anlamıyla bu partition'a bağlanmış. Yani bunun üzerinde herhangi bir işlem gerçekleştirdiğim zaman burada da gerçekleşiyor. Bir kernel sürümü özellikle orada etki gösteriyor. Kernel sürümü cihazın çok yüksekse bu kısa yollarda yaptığım işlemler ana dizinlerde gerçekleşir. Zaten kısa yolun ana amacı da budur.
Ana bölüme ulaşmadan, ana bölüme gitmeden kısa yollar üzerinde işlemler gerçekleştirebilmektir. Umarım e, detaylı bir şekilde sizlere partition, root ve UnRoot kavramlarını öğretebilmişimdir. Bir sonraki eğitimimizde görüşmek üzere. Hepiniz hoşça kalın.